Şimdi görüyorsunuz ne kadar şiştim artık ağlamaktan. Şey, ee, şimdi bu olayları soruyorlar. Ne oluyor dünyada? Dünyada çok büyük yangınlar var arkadaşlar. Bazıları bir, bir buçuk aydır devam ediyor. Sibirya'daki mesela o kadar soğuk, Rusya'nın en soğuk yeri. Oradakiler yani artık itfaiyeye yetişemiyor. Binlerce, on, valla on bin küsür itfaiyeci yetişemiyor. Ee, dünyadan yardımlar geliyor. Ee, işte e, Kaliforniya'nın yedi yüz yetmiş kilometre kare sanırım çöl olmuş, yani evler kül olmuş. Ee, bunlar hep bu yakın zaman içinde, herhalde son üç dört gün içinde dünyada olan afetleri say say bitmez. Yani öyle acayip şeyler ki film gibi. Ee, ne oluyor? Yani bir kıyamet senaryosu mu? Hayır değil. Tabii ki yani bu maneviyat açısından ayrı açıklarım başka zaman ama şu an bilimsel açıdan açıklayacağım. Evet, bir helak ama bu helak bu insanın kendi doğayı kirletmesi yüzünden, yok etmesi yüzünden, aşırı tüketmesi yüzünden, bencilliği yüzünden ve bunu bir hayat tarzı haline getirmesi yüzünden. Ama ne oldu? Ee, artık bazı diğer uluslar bizim gibi böyle birbirini yemeği artık bırakan uluslar e, zamanında hükümetlerine, devletlerine, partilerine baskı yaptılar. Mesela A B D'de artık insanlar sandığa gitmiyordu. En sonki seçimde yeşil ekonomi demek zorunda kalanlar kazandı, yani işte bu Biden. Ondan sonra mecburen bazı sert kararlar aldılar. Kaç tane barajlarını yıktılar. O barajları yıktılar ki tabiata su vermek için. Yani artık mecbur kaldılar. Yani düşün o kadar yaptıkları yatırımları. Ondan sonra e, ağır yasalar çıkardı. Hala da mesela A B D televizyonlarında e, açın bakın, bazılarını paylaştım. E, halk olsun, işte spikerler, aydınlar olsun, hükümetlerini suçluyor, senatolarını suçluyor. Onlarca yıldır ne yaptınız diye. Ondan sonra Avrupa Birliği yeşil mutabakat dedi. Sanayi dahil bütün böyle üretimlerini, tüketimlerini doğaya zarar vermeden yapmak için belli bir süre koydu. Birkaç yıl içinde bütün sanayi dönüşecek şekilde şimdiden yasalar başladı. Tabii bu sefer ne oluyor? Ee, orada işte maden çıkartmak, e, kirli sanayi yapmak, yani böyle bu karunların, iş adamlarının cebini dolduran bu e, hunharca harcadıkları suyu, parayı, ondan sonra e, muslukları kısılıyor. Bunlar da ne yapıyor? Bunlara dikkat etmeyen ülkelerde mesela biz. Ondan sonra bunlar daha iklim değişikliği nereye, biz nereye? Ondan sonra Çin mesela leş, pis, tiksinç Çin, kendi ulusunu hiç düşünmeyen bir yönetim. E, zehir içerisinde yaşıyorlar, pislik içerisinde, hep hasta hepsi, akıllar gitmiş. Bir nevi köle, yazık günah yani. Ondan sonra Rusya da öyle yani. Yine Rusya bir şekilde yani bir şekilde kılıfına uyduruyor. Yani bu, bu sanayi odaklı dev ülkeler de e, Bazı şeyler, musluklar kesilince bizde ağırlık verildi ve bizim hükümeti, muhalefeti, bütün siyasetçilerimizin bu tüccarlarla, bu enerji olsun, işte sanayi olsun, maden olsun bir şekilde kendi ceplerini de dolduran, siyasetlerini güçlendiren ilişkileri var. Yani eğer biz şimdi bitmiş olan P K K'yı, yani bir avuç kalmış, nasıl yakacaksa bütün bu ülkeyi, e, hedef göstermezsek ne olacak arkadaşlar? Ee, işte birkaç Afgan'ı, birkaç tane işte it tasmalı it sok satılıp eline de bidon verip senaryolar göstermezsek ne olacaklar? Bu çöplüğe dönmüş, her yerde cam kırıklarından çıkabilen, bütün dünya yanarken bir kıvılcıma bakan, herhangi bir şey, mesela Marmaris'te çocukların çıkartabildiği gibi bir anda ormanları saran, işte engel olunamayan, şu anda bilim insanları söylüyor, eskisi gibi değil yangınları söndürmek. Değişti diyorlar artık, bu seneden sonra yangın şeyi değişti diyorlar bilim insanları. Paylaşıyorum işte, okuyan var mı bilmiyorum. Yani o yüzden bizde böyle tabii artık o kadar bir acayip bir duygusal durum var ki yani haklı olarak insanlar ne düşüneceğini şaşırdı. Yani kalkıp bizim uzmanlarımız, akademisyenlerimiz kendi kendine yeşerir ormanlar diye böyle saçma sapan bir şey de. Bu eskiden de arkadaşlar, o eskiden de. Buralara baharda yağmur yağmıyor <laughs> baharda nasıl yeşilecek? Yani azıcık bir yağmur gördük baharda. Kışın bile doğru dürüst yağmur yok ya da işte afet var kışın. E, kışın bu ağaçlar, tohumlar uyur. Yani <laughs> baharda su çıkar dallarına. Yani bunlar böyle artık çok bilinen şeyler. Yani Datça Bozburun çöl olmuş. Bir sürü daha önceden yanan orman çöl olmuş. Or- onlarca yıldır artan iklim problemleri. O eski şey yok. Yani bu ormanlar nasıl yeşerecek? Hala çam çamla nasıl biz bu yangınlardan kurtulacağız? Artık bu çamı azaltmalıyız. Daha yanmayan mesela meşe gibi toprağı besleyen humuslu orman ağaçları, her yere uyumlu orman ağaçları, eskisi gibi karma ormanlar. Ama herkes bir türkü tutturmuş. P K K'sı bilmem. Bu sular ne olacak? Son kalan sular ne olacak? Artık bir daha bu kadar dünyada ormanlar, su kaynakları mahvolmuş. Ondan sonra artık Karadeniz'de bile bakın haritaları paylaşıyorum. Karadeniz'in üstü yangın dolu. Sibirya dahil bütün o <laughs> üstümüz Rusya, Ukrayna o bölgeler yangın dolu. Ormanlar yok oluyor. Karadeniz'e bile yağmur yağacak mı arkadaşlar? Lütfen artık yani var siyasi parti didişmesi. Bizim devletimizin memuru, işçisi bize yeter. Ondan sonra biz halk olarak birbirimize yeteriz. Bu particileri, liderleri korumak için birbirinize girmeyin. P K K'ya da lanet olsun. Kim mesela sürekli biz ee, lanetler okuyoruz. O çocuklar zavallılar çıkartmış, korkmuş, kaçmış. Kendisi kanıtlandı. Şimdi biz onlara yazık değil mi o çocuklara? Yani ama esas esas ne biliyor musunuz? Herkes çöpüne sahip çıksın arkadaşlar. Muğla çöplük, belediye <laughs> yani ben artık ne diyeyim? Her yer çöplük. Yani bu, bu, herkes çöpüne sahip çıksın, birbirine bunu söylesin. Yani artık bu yangınlar artacak. Şimdi yangın sezonları erken başlıyor diyor bilimciler ve uzun sürüyor ve kontrolleri çok zor.
Dünyada milyonlarca, yani iki bin on dokuzda yağmur ormanları yağdı ya. Dünyada ilk defa böyle bir şey yaşandı. Yağmur ormanları yandı arkadaşlar. Yani lütfen biraz kendimize gelelim. Daha ciddi, daha çok suyumuz, suyumuz ne olacak? Suyumuzu tabiatla nasıl paylaşacağız? Ormanda tarım, gölgede tarım, artık bunları, bunu yapabilmek için ormanlarımızı o şekilde dizayn etmeliyiz. Ormanlarımızdan yaban hayatı dahil beslenmeli. Derhal ya bütün ormanlarımıza göletler, ondan sonra su kanalları, ondan sonra bütün her yere yağmur toplamalar, bunlar konuşulmalı arkadaşlar lütfen ya.